Başlayalım.
Hoş geldin. Ee, döneme takıma katıldı.
Welcome. You know, you joined the team when Şenol Güneş was here and with Fatih Tekke you started to play and you had an injury also. In this in this period that you couldn't train, you know, how you kept yourself fit also, what do you want to say about two coaches that left also and you also starting to play?
Kendini nasıl
What do you want to say?
With the first coach or the second coach?
Yeah, the first coach and the second coach.
No, no, it, it was a little bit hard for me to, to, to came here and be injured for one week, one week after I came here. So, but I could manage very good 'cause, uh, there is a good staff, good medical, um, places. So it was very, very good to, to, to make my medicine here. I had no problem. Um, for sure, I wanted to play more, but I had to deal with it. So it was okay, and it's okay now.
And the two coaches?
Um,
And both coaches, you know, the coach that left and also this coach, your opinion on them.
um, and with the last coach, I had a um, good feeling with, with him, 'cause of course, um, he made me come here, so uh, I had a good feeling with him. And with the, the new coach Fatih Tekke, um, it's a different way of manage, of management, but I feel I feel very good to, to be trained by, by him, and I think I'm gonna learn a lot of things, and I hope we're gonna do great things.
Öncelikle ilk sorunuzdan başlayacak olursak eğer, ilk geldiğim hafta henüz ilk haftasında bir sakatlık yaşamak benim adıma tabii ki kolay bir süreç olmadı benim adıma. Zor bir dönem oldu ama o süreci iyi geçirdiğimi, iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Çünkü burada iyi bir sağlık ekibi var. Burada sağlık anlamında iyi imkanlarımız var. Dolayısıyla o tedavimi de iyi geçirdiğimi, iyi anlamda değerlendirdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki daha fazla oynamak isterdim. İlk geldiğim hafta sakatlanmadan hemen oynamaya başlamak isterdim ama maalesef böyle bir süreç gelişti. Ancak o süreci de iyi geçirdiğimi, tedavi sürecimde iyi geçirdiğimi, sonrasında da yine oynadığımı zaten siz de biliyorsunuz. Ayrılan hocamız, Şenol hocamızla alakalı olarak tabii ki beni buraya getiren oydu. Dolayısıyla kendisiyle ilgili fikirlerim hep olumlu, iyi bir ilişkimiz vardı kendisiyle. Kendisi aramızdan ayrıldı. Şu an Fatih hocamızla beraber, Fatih Tekke hocamızla beraber çalışıyoruz. Onun oyuna bakış tarzı Şenol hocamızdan daha farklı. Biz de tabii ki öğrenmeye, en iyi şekilde elimizden gelenin en iyisini vermeye çalışıyoruz. Fatih hocamızla birlikte çok şey öğreneceğimi düşünüyorum ben ve, ve umuyorum beraber büyük başarılar kazanacağız hocamızla.
Trabzonspor'un transfer olmadan önce bir önceki dönem geldi.
Before signing with Trabzonspor, you know, in the transfer window, you know, before that, you know, in the last season also, you know, Trabzonspor was trying to sign you also, you know, how, you know, because your transfer ended really quick, you know, what do you want to say? What happened in the transfer negotiations?
Um, the, the first time I, I had contact with Trabzon was last year.
But uh, the not the problem, but um, I had um, a deal uh, with the French club, so this is why I, I, uh, I didn't came last year. But um, when they told me that Trabzon want me this year, um, I, I wanted to come. So this is why when the opportunity to come um, in February came, I, I said yes in one second, and I'm very happy now.
İlk kez benimle Trabzonspor tarafından bir iletişime geçilmesi geçen sene olmuştu sizin de bildiğiniz gibi. Ancak bu iletişim sonrasında Fransız kulübüyle olan sözleşmem dolayısıyla transferim gerçekleşmemişti. Ama bu transfer döneminde de Şubat ayında da yine bana tekrar iletişime geçildiğinde, Trabzonspor'un bana olan ilgisini tekrar devam ettirdiği söylendiğinde zaten ben de gelmek istemiştim. Dolayısıyla benim gelme isteğim ve Trabzonspor'un beni kadrosuna katmak istemesi bu işin daha da çabuk sonuçlanmasına yol açtı.
Öncelikle tekrar Trabzon'a hoş geldin. Trabzonspor'a hoş geldiniz.
First of all, we want to welcome you to Trabzon and Trabzonspor again.
Son maçtaki performanstan ötürü dört maçta e, süre aldı.
I want to congratulate you for your performance in the last match. You got minutes in four matches after you know some small amount of matches, but you played nine, you know you played in the first eleven against Rizespor.
Kısa sürelerden sonra Rizespor maçında on birde başladı ve taraftarın beğenisini topladı. Gerçekten sosyal medyada paylaşıldı.
Everyone was praising you, you know, everyone liked you, you know, so you know with their comments also cutting the attacks of the opponent team and you know building up the attacks, starting the attacks of your team.
Özellikle e, rakip takımın ataklarını kesmede ve takımı atağa kaldırma konusunda çok iyi bir performans gösterdi. Kendisini orta sahada altı numara mı yoksa sekiz numarada mı daha iyi olacağını düşünüyor bu konuda?
You showed a really good performance. Do you do you find yourself better? Do you feel better in number six or number eight? You know, what do you want to say about these things also?
Now um, I'm learning new position. I'm, I didn't used to play this position and this, this way of playing, but um, I don't really care if I play. If the coach give me minutes, I'm here to, to, to help the team, whatever the place I, I, I play. So if the coach want me to play number six with more like a balanced player, I will play this position with no problem.
Şöyle ifade edebilirim aslında, buraya geldiğim ilk andan itibaren yeni pozisyonlara da alışmaya, yeni pozisyonları öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü açık doğrusunu söylemek gerekirse bu pozisyonlara alışkın değildim belki de. Bu şekilde oynamaya alışkın değildim. Ama buraya geldiğim andan itibaren hangi pozisyon olursa olsun, takıma nerede yardımcı olacak olursam olayım, ben takım için mücadele etmeye çalışıyorum. Burada hocamız bana hangi görev verecek olursa olsun, hangi görevde, hangi pozisyonda ya da kaç dakika bana süre verecek olursa olsun, yine dediğim gibi sahaya çıktığımda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer hocamız beni altı numarada bir denge oyuncusu olarak değerlendirmek isterse yine de sahaya çıkıp bu görevi elimden gelen en iyi şekilde yapmaya çalışacağım elbette.
Ee, ben şunu sormak istiyorum. Mendy Thiam ve kendisi arasında hem Fransa'dan gelmeleri hem de fiziken aslında bir benzerlik var.
But I want to ask you, you know, you're playing Mendy Thiam, because you're coming from France, also physical wise also you look similar, also position wise you are playing also, you know, similar positions.
Aynı zamanda pozisyon olarak da benzerlik var. Ve saha dışında da yakın bir arkadaşlıkları olduğunu da biliyoruz.
We can see that, you know, you have a close friendship outside the pitch, but inside the pitch there's a competition between you.
Ama saha içinde de bir forma rekabeti var. Bu dostluk ve saha içi rekabet kendinin olumlu anlamda bir e, etki yaratıyor mu?
This friendship and this competition is making a positive effect on you also.
Biraz kendisi anlatmak ister misin?
Do you want to tell anything about your friendship with them and everything?
Yeah, yeah, of course, 'cause they, they, they're French or 'cause they play in France, it's easier for me to, to, to speak with them.
But I don't really have problem to, to, to be friend with them outside and play the same position. I think it's football is like this. Uh, concurrence is, is like this. We have to deal with it, and it's good for everybody to train better, to, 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 to make us play good performance. So I think it's good for, for everybody. I don't I don't have problem with this.
Tabii ki kendilerine Fransa'dan gelmiş olmaları itibariyle iletişim kurmak, onlarla konuşabilmek benim açımdan tabii ki kolay oluyor. İletişimimiz daha iyi oluyor. Ancak kendileriyle saha dışında sizin de bahsettiğiniz gibi iyi bir arkadaşlığımız var. Kesinlikle hiçbir sorunumuz yok. Benzer pozisyonda oynuyor olabiliriz. Saha içerisinde rekabet gösteriyor olabiliriz ama futbol böyle zaten. Rekabet de her zaman herkesin işine gelen bir durumdur. Daha iyi antrenman yapmanızı sağlar, daha iyi performanslar göstermenizi sağlar. Biz de sizin bahsettiğiniz gibi saha içerisinde iyi arkadaşız. Mücadele de etmeye çalışıyoruz birlikte ama sahanın dışına çıktığımızda o sahanın dışında olduğumuz her anda da birbirimize destek olmaya, iyice arkadaşlar olmak, arkadaşlık göstermeye çalışıyoruz.
Ben şunu sormak istiyorum. E, Trabzon şehriyle ve taraftarıyla ilgili değerlendirme yapar.
So about the city of Trabzon and the fans also, what do you want to say about the city and the fans also?
Artı bakalım en, en çok sevdiği yemek hangisi, bunu merak ediyorum.
What's, what's your favorite food, you know, in this city?
Artı Süper Lig ile ilgili oyun anlamında nasıl bir değerlendirme yapar?
And also your opinion about Super League. What do you want to say about the football in Super League, you know?
Ve tabii ki de e, Trabzonspor'un önünde en önemli hedef olan kupa, e, nasıl bir yorum var?
And also, you know, the biggest target is, is the cup. What do you want to say about all these things, you know, your general opinions?
Um, to be honest, about the city, I didn't do too much thing. Just, uh, just training and go home and buying some stuff if I need something. Uh, but the people look very gentle with me. Um, since the first day I came, uh, everybody was, was kind, kind with me. So I'm, I'm thank, thankful for this. Uh, about the food, I didn't eat too much Turkish food, so we, I just hear it um, here. So uh, I can't say too much thing about Turkish food, but everybody told me that Turkish food is very, very good. Um, it, and about the Turkish league, um, it's very different from the, the Ligue two where I was playing before. Um, I didn't play too much minute, but the from the, the, the game I played, uh, it's very different, very a lot of intensity, uh, strong player with good quality, technical. So it's very different, but I think with the, the more minute I play, I'm, I'm gonna be used to, to this. So it's very, very good.
Öncelikle eğer şehirden başlayacak olursak şunu söylemem gerekir, doğrusunu söylemek gerekirse şehri çok fazla tanıma fırsatım olmadı. Şu an itibariyle geldiğim ilk andan itibaren antrenmandan evime ve eve giderken de eğer bir ihtiyacım varsa alışveriş yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla çok fazla görmeye ya da şehri tanıma fırsatım olmadı ama şunu söyleyebilirim.
Karşılaştığım her insan, benim yanıma gelen her insan gayet kibarca, nazikçe davranıyor. Çok kibar, çok tatlı sözler söylüyor. Bu davranıştan ötürü de gördüğüm ve şehirdeki herkese de ayrıca teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim. Şunu söyleyebilirim mutfakla alakalı, yemeklerle alakalı. Çok fazla açıkçası dışarıda yemek yeme fırsatım olmadı. Genelde tesiste, burada bulunduğumuz ortamda yemek yemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla dışarı çıkıp çok fazla bir şeyin tadına bakma fırsatım olmadı. Ama karşılaştığım ve yanımda olan herkes Türk mutfağının, Türk yemeklerinin çok iyi, çok güzel olduğunu söylüyor. Ben de bu şekilde ifade edebilirim sözlerim ama çok fazla dediğim gibi dışarı çıkma ve tad, tad, tadlarına bakma fırsatım olmadı. Ligle alakalı olarak şunu söyleyebilirim. Belki şunu söyleyebilirsiniz, hani çok fazla dakika alma fırsatım olmadı. Çok fazla oynama fırsatım olmadı. Yeni yeni başlıyorum ben de. Ama oynadığım dakikalardan ve gördüğüm, izlediğim maçlardan şunu çıkartıyorum. Şimdi çok yoğun bir ligden bahsediyoruz. Güçlü oyunculardan bahsediyoruz. Gerçekten iyi bir oyunun oynandığı bir ligden bahsediyoruz. Çünkü geldiğim lige göre daha farklı yönleri de var. Ama bu şekilde ifade edebilirim. Özellikle şiddet anlamında yoğun bir lig olduğunu söyleyebilirim Türkiye Ligi'nin.
Oldu. Hoş geldin öncelikle tekrardan.
Welcome, first of all.
Seni çok fazla izleme fırsatı bulamadık tabii ki.
So, we didn't have the chance to watch you a lot, but in the last match, you were the player with the more run, the most running distance, the ball recoveries also with the most ball recoveries.
Ama son maçta sahanın en çok koşan oyuncusu ve takımın en çok kapan, top kapan oyuncusuydun. Ee, bazı fikirler oluşsa da kafamızda seninle alakalı en belirgin özellikleri nasıl ifade edebilirsin kendinle alakalı?
Of course, we have some ideas about you, but about you, which is your biggest, biggest quality, for example, or your biggest qualities?
Senin oyun tarzını en iyi anlatan e, özelliklerin nelerdir?
You know, what is the, what are the qualities that describe your, you know, football style?
E, bir de Fransa'da ikinci, üçüncü ligden itibaren e, sürekli lig atladın ve şu anda Süper Lig seviyesine kadar geldin.
And also, and also in France, you know, in second division, third division, you always came up. Now you are in the level of Super League.
İlerisi için kariyer hedefin nedir?
Now, for, for the future, what's your target goals?
Bunu da merak ediyorum.
You know, what's your target?
So um, I would describe me like a player who will run a lot, with good uh, technique quality. Um, I'm quite big, so I have good physical quality too. Um, in France, I was playing like a different position, like a number eight. So I was more maybe attacking player. I was more running with the ball. But um, here I play in different position, which I played maybe three or four games in France. Um, uh, what can I say about France? Uh, c'était quoi? What is the, the, the last question?
Yeah. And the second thing is about your future, about your career goals.
My, my goals is uh, for sure to, to play a lot of game here, um, to play, in, to be in the first eleven, to be trusted by, by the coach, and win trophies. This, this, this is the best things I can wish, uh, to be honest. Uh, this year I would like to, to win the cup. My first trophy after less than six months will be a very good things. So um, I hope for this.
Öncelikle ilk, ilk sorunuzdan başlayacak olursak eğer kendimi şu şekilde tanımlayabilirim. Ben kendimi genelde çok koşan, teknik olarak yüksek kaliteye sahip, fiziksel anlamda da hem boy ve size itibariyle de iyi bir oyuncu olarak tarif edebilirim kendimi. Şunu siz de biliyorsunuz, Fransa'da genelde oynadığım pozisyon sekiz numara pozisyonuydu. Topla daha çok iletişim kuran, topla daha fazla dokunan ve topla daha fazla mesafe kat eden bir oyuncuydum. Ancak burada daha farklı bir pozisyonda oynuyorum. altı numara pozisyonda oynuyorum sizin de bildiğiniz gibi. altı numara pozisyonda Fransa'dayken oynamıştım ama üç dört maç özelinde bu pozisyonda oynamıştım. Genelde oynadığım pozisyon sekiz numara pozisyonda topla daha fazla dokunan, topla daha fazla mesafe kat eden oyuncu rolündeydim. Burada daha farklı bir role, burada da elimden gelen en iyi şekilde göstermeye çalışıyorum. Gelecek planlarla alakalı olarak şunu söyleyebilirim aslında. Şöyle diyebilirim, benim adıma en önemli olan şeylerden bir tanesi oynayabildiğim en fazla sayıda maçı oynayabilmek, hocamın güvenini tamamen kazanabilmek ve en önemlisi burada kupalar kazanabilmek. Kupalar kazanabilmek için de şunu söyleyebiliriz. Bu yıl uzanabileceğimiz, kazanabileceğimiz en yakın kupa bizim adımıza Türkiye Kupası olacak. Tabii ki ben de bunu kazanmak istiyorum. Eğer Türkiye Kupası'nı kazanacak olursam eğer altı ay aradan sonra bir kupa daha kazanmış olarak kendimi çok mutlu hissedeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Thank you so much.
Teşekkürler.
Ya sen nerede abi?
Buradaki topların oraya
These balls, you know, they will take some photos of you, bro.